Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayma ve olasılık ünitesindeyiz. Bayağı bir test çözdük. Artık test 25'e gelmişiz. Ünite testi 4'teyiz. Yani kısaca nedir? Önceki alt başlıkları tekrar ediyoruz. 1. Kabalık kelimesinin harfleri kullanılarak yazılan 7 harfli kelimelerin kaç tanesi B harfiyle başlar? 7. B harfine başlar. Bu garanti. Yani B'yi kullanacağım. Onun için üstünü kapatayım. Onun işim yok artık. Güzel. L ile bitmez. Yani L gelmesin istiyorum. Ben o zaman şöyle düşünürüm. B başlayacak garanti. Ben o zaman şuraya yazılabilecek tüm durumların içinden L'nin sona geldiği durumları çıkartırsam L ile bitmeyenleri bulurum. Tüm durum. Bu kalan harfler 1, 2, 3, 4, 5, 6 harfle kaç tane harf durum yazılabilir buraya? Tamam mı? 6 faktöriyel ama 3 tane A kendi arasında tekrar ederse tekrarlı permütasyondan 3 faktöriyele bölerim. Çünkü 3 A'nı kendi arasında değiştirmesi yeni durum oluşturmaz. 2 tane de K var. 2 faktöriyel. Şimdi 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel çarpı 2. Bunu götürdüm. Sadeleştirdik. 2 kere 5 10 60. Tüm durum 60. Eksi L'nin sona geldiği durumlarda ne oluyor? Kaç tane L'nin sona geldiği durum var? Onu da çıkarmam lazım. L sona geldi. Artık L'ne de işim yok. Şuraya kaç tane 5'li yazılabilir demektir bu. Kalan 5 harfle 5 faktöriyel yazılabilir. Ama 3 tane A kendi arasında yine tekrar eder. 2 tane de K tekrar eder. 3 faktöriyel çarpı 4 çarpı 5 3 faktöriyel çarpı 2 sadeleştir. 20'nin yarısı 10. Çıkardım. A da sana sonuç 50 farklı şekilde şartlara uyan sayı dizilim yapılabilir. Bir Denizli. 2. Biraz uzaklaşalım. Bununla ilgili çok daha önce de 3-5 soru çözdüğümüz için garanti yapman lazım. Bölgeyi kapsayan kaç farklı paralel kenar yapılır? Ne demiştik? Kapsaması için şu üst taraftan bir tane doğru seçilmesi lazım. 3 taneden bir tane. Alt taraftan da seçilmesi lazım. 1, 2, 3. 6 doğruyu da yatay olan 6 doğruyu da seçtin. 6'nın birlisi niye demedin? Yani 6 taneden 2 tane niye demedin? Seçtiğin 2 tane ya burada çıkarsa nasıl kapsayacak orayı, değil mi? Seçtin ve yetmedi. Şuradan bir, şuradan bir seçtin yetmedi. Kapatması lazım. Buradan, buradan da 1. Yani şu 2 taneden de bir tane seçmesi lazım. Şuradaki 1, 2, 3 taneden de bir tane seçmesi lazım. N'in birlisi n'dir mantığıyla 3'ün birlisi 3, 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 3'ün birlisi 3. 3 kere 3, 9, 27, 2 ile de çarptım mı 54 senin bulacağın sonuç olacak. 2 Edirne. 3. Çakallık yapacaksın burada. Diyor ki bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamları herhangi bir satırda veya sütunda tek rakamlar yan yana gelmeme koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Çakallık şurada. Burada tek kaç tane sayı var arkadaşlar? 1, 3, 5, 7, 9.
5 tane var. Zaten 9 tane sayı vardı. Çifte 4 tane. Dikkat et. Renk teklilerin hiçbir yan yana gelmeyecek. Şimdi 2 tane yazsam olmuyor. Yani hiçbir şekilde kurtarmıyor. Tek ihtimali var. Şu 5 tane durum var ya. Buraya tekler gelecek hep. Hiçbirinin birbirine yan yana geldiği yok. Çiftler de buraya. Anladık mı? Anladık. Yani kaç farklı şekilde tekler kendi aralarında ama. Ki 5 faktöriyel, çiftler de kendi aralarında 4 faktöriyel. Şıklarda yok. Şöyle bir çakallık yapmış. 4 faktöriyeli şöyle düşün. 2 çarpı 3 çarpı 4 değil midir? Evet. 1'i zaten yazmama gerekiyor zaten değişmiyor. 2 kere 3 6 yazarım. Şu 4'ü yazarım. 6 ile 5 faktöriyel çarptığımda da 6 faktöriyel geliyor. Yani illa yanlış yaptım deme, bulduğun değerine çıkmayınca değişik gösterime çıkabilir. 3 Edirne. Gelelim 4'e. Çok çözdük bundan da. 50 sayfalık boş bir not defterinin her sayfasına kalem harflerinden birisi yazılacak. Ardışık iki sayfada aynı harf bulunmayacağına göre defter kaç farklı şekilde doldurulabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinci sayfada 5 ihtimalin 5'i de var. İkinci sayfada diyelim birinci sayfada A'yı kullandıysa ikinci sayfada A'yı kullanamam, 4 ihtimal var. Diyelim 4 ihtimal. K, A, L, K, L, E, M'den birini kullandım. L kullandım diyelim. Artık A'yı burada kullanmadığım için burada kullanabiliyorum. Burada da 4, burada da 4, burada da 4. Hepsinin çarpımıdır. 5 çarpı 4 çarpı 4, 4, 4. Kaç tane 4? Dikkat edersen burada son 50 sayfa olduğuna göre birini çıkar 49 tane. Yani 5 çarpı 4'ün 49 tane çarpımı 4 üzeri 49. Yani 4 Adana. Bir bankadaki kiralık kasalar için A, B, C harflerinden biri ve 0, 1, 2, 3, 4 rakamlarından oluşturulan 3 basamaklı sayılar kullanılarak iki ilk harfi, ilk karakteri harf 4 olan 4 haneli kodlar kullanılmaktadır. 3 basamaklı sayı diyor. Buna dikkat. Buna göre bu bankadaki kiralık kasalar en fazla kaç farklı kod oluşturabilir? Yapılabilecek kod sayısı. Bir tane harf. 3 harften birini seçiyorum. Seçtim mi? İhtimal çarptım. Şimdi geliyorum. 3 haneli diyor. 3 basamaklı sayı diyor. Normalde kod olarak ne düşünürsün? Şurada 0 da olabilir. Hayır. 3 basamaklı. 0, 1, 2, 3, 4'ten 4 tanesini kullanabilirsin. 0'ı kullanamazsın. Çarpı. Art rakamları farklı dememiş. Dikkat et. Artık 5'ini de kullanabilirsin. Başa 0 getirme durumunu eledik. 5 tane de kullanabilirsin. 5 kere 5 25, 4 ile çarp 100. 100 tane sayısal değer, 3 tane de harfsel değer birbirini ilgilendirdiği için de çarparım. 300 tane farklı kod oluşturabilirim. 5 Edirne. Altıncı sorumuz 2020 AYT sınavına çıkmış bir sınav sorusu. Aşağıdaki şekilde bir adet büyük boy, 2 adet orta boy, 3 adet küçük boy tencere ile büyük, orta ve küçük boy tencerelere ait birer kapak verilmiştir diyor. Direkt orayı yuvarlıyorum. Ve biraz da sorudan uzaklaşabilirim.
Bu kapaklar ait oldukları boydaki tencerenin veya ait oldukları boydan daha küçük bir tencerenin üstünü kapatabiliyor. Yani tencere bu kadarken senin kapağın bu kadarsa kapatır. Ama tencere bu kadar senin kapağın bu kadarsa getirir buraya üstüne koyarsın açık kalır. Mantığı böyledir. Tamam, kapatabiliyorken ait oldukları boydan daha büyük bir boydaki tencerenin üstünü kapatamıyor. Buna göre rastgele seçilen bir kapağın rastgele seçilen bir tencerenin üstünü kapatabiliyor olma olasılığı. Yani zaten tüm durumu bulacağım. 3 tencere var. 3 kapak var. 6 tane tencere. 3 kere 6'dan 18 farklı durum oluşabilir. İstenen durum kapatması. Şimdi şöyle düşün. En büyük kapağı seçersem her şeyi kapatır. Bunu kapattıkça bundan aile aile kapatır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kapatabilir. Ortancayı seçtim mi büyüğü kapatmaz artık ama onun dışındaki 5 taneyi kapatır. Küçüğü seçtim mi ortancayı ve büyüğü kapatmaz. Kendisine uygun olan 3 taneyi kapatır. 6, 5 daha 11, 3 daha 14. 14 bölü 18. 2 ne de sadeleştirdim mi? 7 bölü 9 çıkıyor arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Ceyhan. 7'ye gelelim. Şimdi burada farkını söyleyelim. Ne yapıyorduk? Burayı kapsayan yukarıdan 1 seç. Aşağıdan 1. Soldan 1, sağdan 1. Ama burada kare diyor. Aynısını yapamazsın. Neden? Buradan diyelim bir tane seçtim bura. Buradan bir tane seçtim bura. Buradan bir seçtim bura. Buradan bir seçtin. Bura oldu. Güzel kapsadı ama bu kare mi? Değil. Zaten kare burada çok çıkmayacağına göre sen burada dikkat edeceksin. Bunu kapsayan kareler. Bir birimlik kareleri yazalım. Bir tane var. Bir tane. İki birimlik yani 2'ye 2'lik karelerden bunu kapsayan kaç tane vardır? Bakıyorum. 1, 2 tane var. 3, 4 tane. 3 birimlik karelerden yani 3'e 3'lük karelerden bunu kapsayan kaç tanedir? 3'e 3'lük. Bu var. Bu var. Bak 3'e 3. Bu var. Ve bu var. 4 tane. 4'e 4'lük kare zaten bir tane var. O da en büyük karedir. Bu da kapsar. 4 birimlik kapsayan karede bir tane. Topladığın zaman 4, 8, 9, 10 benim aradığım cevap olur. 7 Denizli. Yukarıdaki şekilde dikdörtgen sayısı kare sayısından kaç fazladır? Şimdi dikdörtgen sayısını bulmak kolay. 2 tane dikey seçeceğim 4 tanenin içinden. 2 tane de yatay seçeceğim 4 tanenin içinden. 4'ün ikilisi 6'dır. 6 ile çarp 36. Yani buradaki dikdörtgen sayım benim 36 tane çıktı. Kare sayısı için ekstra formüle gerek mi var? Zaten sınırlı çıkacak. 1'e 1'lik kare sayısını bulalım. Şöyle burada ilk önce hesaplayıp oraya net yazalım. 1'e 1'lik kare 9. 2'ye 2'lik kare kaç tane var? 1, 2, 3 ve 4 tane. 3'e 3'lük karede zaten en büyük kare bir tane. Kare sayısı kaç çıktı? 13, 14 tane. Aradaki farkı soruyor. O da 22'dir. 8 Denizli.
Şimdi burada dikkat edelim. Bir uyarı yapmak istiyorum. Hatırlatma daha doğrusu. Uzaklaşalım az daha. Diyelim şöyle bir yollar var bakın. Tamam. Güzel. Şurada gelmek istiyorsun. Zaten buraya uğrayacağım belli buraya gelmek için. Diyelim tabi burada argında gelen ihtimalleri bilmiyorum. Buraya sen 13 farklı şekilde geldin. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Buraya kaç farklı şekilde geldin? 10 farklı şekilde. Buraya da 8 farklı şekilde. Buraya kaç farklı şekilde gelebilirsin? Öncesini bilmiyorum ama bu ihtimalle burayı ilgilendiriyor. 13, 10 daha 23, 8 daha 31 farklı şekilde gelebileceğini göreceksin. Tamam mı? Yani son duraktan bir önceki durağa ne kadar ihtimalle gelirsen son durağa da geliş ihtimali o kadar artar. Şimdi bakıyoruz. Normalde biz ne derdik? Kenarlara 1 diyorduk. 1, 1. Buraya demiyorduk. Şuraya 1. Aynı doğru üzerindeki kenarlara 1 diyorduk. Güzel. Şimdi adım adım dikkatli izle. Normalde ne yapardık? 1, 1 daha topla 2 derdik. Ama burada köşegen de var. O zaman 3 farklı ihtimalle buraya gelirsin. Nasıl gelirsin? 1, 2 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Onun için bunu siler 3 yazarız. Şuraya 3. 1, 3 daha topla 4. Artık toplarım. Köşegen yok. Tamam. Şimdi o zaman bakıyorum. 3, 1 daha köşegen olmadığı için 4 yazarım. Buraya kaç farklı şekilde gelebilirim? Normalde 4, 4 daha 8 derdim. Ama buradan buraya geliş 3 daha var. Eklerim. 11. Az önce verdiğim örnekteki gibi. Buradan geldim. Buradan, buradan ihtimalleri toplamak zorundasın. 9 Denizli. Güzel, güzel. 10'a gelelim. Şimdi bu güzel bir soru. Çok zor olmamakla beraber biraz bilgi gerektirir. Kenar uzunlukları birer tam sayı olan ABC üçgeninde AB 17, AC 12 ise BAC açısının 90'dan küçük olma ihtimali. Şimdi şöyle düşünelim. İlk önce 90 yazıp bir hesaplayalım. BAC 90, AB 17, B 12. Bunun yani bu uzunluğun, yani burada 90 derecesi hipotenüs yapıyoruz ya. X kare eşittir 17'nin karesi 289, 12'nin karesi 144. X kare kaç eder? 430, 289, 420, 433. 441 olsa 21'in karesi x 21 derdim. X 21'den küçük. Yani 20 virgül bir şey. 20,7 diyelim. Tamam mı? Güzel. 90 olması için. Güzel. Ben açı kenar bağıntılarından da biliyorum ki bir üçgende bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük olacak. Şimdi ben düşünüyorum. 90'dan küçük olması için açının, yani şuranın daralması için x'in 20,7'den küçük olması lazım. Çünkü 20,7 dik yapıyor. Tamam mı? İstenilen durum küçük olması. 21'den küçük ne var arkadaşlar? 20, 19 nokta nokta nereye kadar? 6'ya kadar gelebilir arkadaşlar. Daha fazla gidemez. Bu istenilen durum. Tüm durum x'in alabileceği değerlerdir. X'in alabileceği değerler kaç tane arkadaşlar? Bak diktim. X'in alabileceği değerler 6'dan 28'e kadar. Tamam mı? Bu da kaç tanedir? 23 tanedir. 20'den 6'ya kadar değer 15 tane bölü 23 olur. 10 da Adana.
Tekrarlı permütasyona girer. P, Q, R, S, T gibi 5 farklı önermenin doğruluk tablosu yapıldığında 3'ünün doğru, ikisinin yanlış olma durumu kaç tanedir diyor. Şurayı kapatalım. Şimdi 3 tanesi doğru olacak. Yani bu doğru, doğru, doğru. İkisi de yanlış. Ama hangisi doğru, hangisi yanlış? Bunların kendi arasında yer değiştirme durumunu soruyor bana özetle. Bunlar 5 faktöriyel şekilde kendi arasında yer değişebilir. Ama 3 tanesinin kendi arasında yer değiştirmesi yeni bir durum oluşturmaz. 3 faktöriyele bölerim. 2 tane yanlışın da kendi arasında yer değiştirmesi yeni bir durum oluşturmaz. 5 faktöriyel 120. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2. 120, 2 kere 6 12. 120'yi 12'ye böldüm mü de 10 benim aradığım cevap oluyor. 11 Ceyhan. Bununla ilgili bir örnek çözdüğümüz için kaçırmaman lazım. Kümesinin 3 elemanlı tüm alt kümelerinde elemanların toplamı. Bir sürü. Şimdi kaç tane 3 elemanlı alt küme var? 6'sından 3 tane kaç tane seçebilirsin? 6 elemanın içinden kaç tane üçlü seçebiliyorsam o kadar 3 elemanlı alt küme vardır. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunlar bunu götürür. 20 tane var arkadaşlar. Tamam mı? 20 tane 3 elemanlı alt küme. Şimdi mesela bir tanesini örnek al, gerisini gelir aklına. Mesela 6'nın bulunduğu 3 elemanlı alt küme kaç tanedir? Bu iki tanesinde kalan 5 taneden ikisini de seçeceksin değil mi? Yani 5'in ikilisi 10 tanedir. Her 10 tane 3 elemanlı kümeye 6 yazılıyor. Yani 6 10 defa yazılıyor. Aynı mantıkla 5 de 10 defa yazılıyor. 4 de 10 defa yazılıyor. Her biri eşit sayıdadır çünkü. 3 de 10 defa yazılıyor. 2 de 10 defa yazılıyor. Artı diyelim. 1 de 10 defa yazılıyor baba. Güzel baba. Bunları buna gerek yok aslında. 10 parantezinde 1'den 6'ya kadar olanların toplamı. Şimdi 10 çarpı 6'ya kadar olanların toplamı birden son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. 6 kere 7 42. Yarısı 21. 10'la da çarptım mı 210 aranılan cevap oluyor. 12 Denizli. 13 2020 TYT sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar. Zor değildir. Biraz dikkat edelim. Kerem dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda veya farklı sütunda olacak biçimde 3 rastgele sayı seçiyor. Buna göre Kerem'in seçtiği sayıların tamamının tek sayı olma olasılığı. Şimdi dikkat et. Her ve satır ve sütunda birer tane seçeceğim. Bir defa ilk başta sayı seçerken 9 ihtimalim var. İstenilen bölü tüm diyoruz klasik olarak. 9 tane bir tane seçtim. Aynı satırda ve aynı sütunda bir tane daha sayı yazamam. Bu siyah görünür ancak burada. Güzel, yazamam. Bu 4 taneden bir tane daha seçeceğim. Birini seçtim diyelim. Aynı satır aynı sütunda bir tane yazamam. Gerisi de garanti oluyor. Şimdi ben o zaman şöyle düşünüyorum. Mesela bu satırda biri seçtim diyelim. Tek sayılar seçeceğim ya 3 tane. Biri seçtim.
Artık şöyle bir yeri seçtim diyelim. Bu satırda ve sütunda bir şey seçemiyorum. Bu satırda ve sütunda bir 5'i seçtiğimi düşün. Tamam mı? Aynı satır ve sütunda seçemiyorum. Yani 1, 5, 9'u seçebilirim. Bir de şöyle düşünelim. Zaten çok ihtimal çıkmayacak. İlk satırda 3 seçtik diyelim. Bu satırda ve sütunda hiçbir şey seçemem. Burada 2 tane tekten birini seç, fark etmez. 7'yi seç. Artık bu satırda ve sütunda bir şey seçemem. Son tekte bu kalıyor. Arkadaşlar ama bir de sıralama değişiyor. İlk bir yeri seçtim ya. Bunlar kendi arasında yer değiştirir. 6 farklı seçim olur. Yani dizi yazım önemli değil ama ilk seçim önemli. Tamam mı? Tek tek seçeceksin. Bu da 6 farklı şekilde oluşturur. İstenilen durumda 12 tanedir. 4'ü ya doğrusu şöyle sadeleştirme de yapmayalım orada. Böyle alalım. Yukarısı 12. Aşağısı 36. 12'ye 36'ya 12'ni sadeleştirdim mi bu kesri? 1 bölü 3 aranılan cevap çıkıyor arkadaşlar. 13'te Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.